Hı?
Mehmetciğim boş ver. Hmm. Hmm. Yüz like. Ay. Ay, o da beğenmiş. Ben de beğeneyim bari. Hmm. Aa, güzelmiş. Ay canım.
Hiç yüz vermiyorsun Limon.
Ay.
Biraz sohbet edelim mi?
Konuşmak istemiyor musun yoksa?
İstemez olur muyum? Çok yorgunum sahteci. Biraz uyursam geçer. Uyuyunca geçecek, uyuyunca geçecek.
Limon. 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 Yemek hazır limon.
Rüyaymış. Geldim babişko.
<laughs> Limon, bak en sevdiğin makarnayı yaptım.
Bugün bankada saatlerce
kuyruk bekledim yine. Bu sistemler düzgün çalışmayacaksa ben ne anladım teknolojiden.
Hadi canım, yine mi?
Ben aç değilim.
Ha?
Ay.
<laughs> Merhaba. Ne haber Limon?
Ay.
Hey Limon!
Neredeydin dün?
Ee, hastaydım biraz. Şey, gözlerimden.
Kaçırdın, acayip eğlendik.
Ne güzel, ne güzel. <laughs> Görüşürüz. Ay, görüşürüz. Ay. Sağ ol. Affedersiniz, affedersiniz.
Ne haber Limon? Pek iyi görünmüyorsun.
Hastayım Akön Pokön. Çok fena. Bana galiba bilgisayar virüsü bulaştı.
Anlamadım.
Herkesi emoji olarak görüyorum.
Şu anda mı? Beni de mi?
Herkesi ve her şeyi. Akön Pokön, yardım et ne olur.
Hmm, bazı testler yapmam gerekiyor.
Hmm. Hmm. Hı?
Nasıl?
Hı. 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 Üf, benden bu kadar limon.
Birilerine uf olmuş, kıyamam. Geç şöyle bir muayene edelim seni. Sürpriz!
Neymiş? Buldunuz mu? Geçecek mi?
Hiçbir şeyin yok. Turp gibisin, sapasağlam.
Nasıl yani? Olamaz. Var bende bir şey. O kafalar.
Kafalar mı? Ne kafası? Burada var mı? Hop tuttum gitti. Korkma. Pat, patlat. Her yerde kafalar var. Her yerde.
Hmm.
Limon!
Gel Zeytin. Ay, ay.
Yeni imajın mı? <laughs>
Çok fenayım Zeytin. Çaresi de yok.
Ne? Limon! En yakın dostum! <laughs> Olamaz!
Evet, herkese emoji olarak görüyorum. Kimseye bakamıyorum artık.
O da bir şey mi? E görürsün tabii.
Neden?
Telefona bilgisayara yapıştın da ondan. Oynamaya bile gelmiyorsun artık.
Zeytin, ne alakası var?
Bak ne diyeceğim. Köfte ile möftenin farkı nedir biliyor musun?
Hayır.
Biri kıymadan, diğeri mıymadan yapılır.
Hı.
<laughs> Ee, çıkıp oynayalım mı biraz?
İşe yarayacak mı?
Bana bırak.
Hmm. Ee sonra?
İşte futbol oynadık. Sonra... Sonra Gıcıko'yu korkuttuk Zeytin'le. <laughs> Bu kadar hiç eğlenmemiştim uzun zamandır.
Bu yeni internet paketi acayipmiş. Bir sürü yeni emoji yükledim bedavada.
Aman babişko, sakın kaptırma kendini.
Ha? Ne? Ne oluyor ya?
Ben Profesör J. Joe. Zaman makinesinin mucidi. Ama makinemi uşak çaldı. Bu ayı da gördü. Ayı konuşacak. Gerçek ortaya çıkacak. Hepsi.
<laughs> Ben profesörün uşağıyım. Zaman makinesini ben çalmadım. Ben...
Evet çocuklar, burada biraz daha dramatik olabilir miyiz?
Söylüyorum ama profesör hiç dinlemiyor.
Ben Profesör J. Joe'nun kızıyım. Zaman makinesini uşak çalmadı. Ama babam illa ayıyı konuşturma derdinde. Babama çok söyledim ama o hiç dinlemedi. Kimseyi dinlemiyor.
Son cümle biraz daha sesli lütfen.
Dinlemiyor, dinlemiyor. Kimseyi dinlemiyor.
Tamam kes. Şahane, olacak. Ama biraz daha çalışmamız lazım. Bu bir dram. Daha ciddi oynamalıyız. Hı hı.
Ya Limon, dram değil de komedi mi olsaydı acaba? Sanki bana daha çok uyardı.
Hatta bir de dans filan olsaydı.
Hatta bu ayı da hem şarkı söyler hem dans edebilirdi.
Aa, hayır hayır. Olmaz. Bu ciddi bir oyun. Ayı konuşmayacak bu oyunda.
Bizim zamanımızda herkes tiyatroya giderdi. Şimdi ise insanlar daha çok dans ve eğlence istiyor.
Bu ciddi bir tiyatro oyunu babişko. Dans, eğlence falan istemiyorum
Aa, aa, tabii Limoncum, karar senin, yönetmen sensin.
Minik Shakespeare tiyatrosunun biletleri kapış kapış gidecek. Kocaman bir salonda oynayacağız ve dolup taşıyacak. Hepimiz çok meşhur olacağız.
Hı, meşhur mu olacağız? Tamam o zaman. Meşhur olmak bana uyar.
Hadi gel, şimdi Minik Shakespeare tiyatrosu için bir salon bulalım. Biraz daha çalışmamız lazım. Ben bir tiyatro oyunu yazdım. Hem de yönettim. Şimdi oynayacak bir salon arıyoruz. Bu salon oyunumuz için eh, yeterli sayılır.
Maalesef Limon, burası spor salonu. Tiyatro oyunu için uygun bir yer değil. Burası spor yapmak için.
Ama ama tam da istediğim gibi kocaman.
Hop!
Kesin bir yer bulacağız. Hem de daha büyük bir yer. Müthiş bir oyunumuz var.
Ya ne yapacağız kocaman yeri Limon? Bence şöyle küçük bir yer olsun. Hem daha samimi hem daha sempatik olur.
Hayır. Hayır. Büyük salon isterim. Neyse hadi önce biletleri bir satalım.
Limoncuğum, bu kadar çalışmaya susamışsındır. Sana limonata getirdim.
Teşekkür ederim anneciğim ama maalesef hiç bilet satamadım.
Ah ah, ben de zamanında az incik boncuk satmamıştım. İnsanlar yanında bedavadan bir şey verince daha kolay satın alıyorlar. Ben de kolyelerimi alana kek ikram etmiştim.
Hmm, hem bilet vereceğim hem de bir şey mi yani? Yok artık.
Aa, aa.
Hı.
Arkadaşlar harika bir oyun olacak. Kocaman bir salonda yüzlerce kişiyi oynayacağız.
Meşhur da olacağız değil mi? Herkes benden bahsedecek. <laughs>
<laughs> Biletlerin hepsini sattın mı?
Şey, iki tanesi satıldı. Annem ve babişko aldı.
Ne?
Ne? Sadece iki tane mi?
Ben nasıl meşhur olacağım Limon? Annem baban zaten beni biliyor. Yüzlerce kişi demiştin.
Kocaman salonu nasıl dolduracağız ki?
Şey, kocaman salonda bulamadım. Şimdi provaya devam edelim. Bilet ve salon işini sonra ben halledeceğim. <laughs>
Hı.
Hmm. Hmm. Ben çalmadım zaman makinesini. O kadar söyledim, anlamıyorsun.
Sen gördün uşağın çaldığını. Söylesene, söylesene. Ee,
Ona söyledim ama o hiç dinlemedi. Başkalarının fikirlerini hiç dinlemiyor. Kimseyi dinlemiyor.
Hmm. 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 Ee, arkadaşlar provamıza kısa bir ara veriyoruz. Teşekkürler Akide. Rolünü çok güzel oynadın.
Ha?
Hı?
e.
Aa.
Aa!
Şimdi ise insanlar daha çok dans ve eğlence istiyor.
Arkadaşlar oyunda bazı değişiklikler oldu. Yeniden prova edeceğiz. Ama önce hep beraber gidip şu salon işini halledelim.
Aa!
Arkadaşlar burası Minik Shakespeare Tiyatrosu'nun salonu.
Aa!
Küçük ve sempatik bir yer. Biraz işi var tabii.
Süper! Tam bize göre yaparız. Küçük Shakespeare tiyatrosuyuz biz, çalışmayı severiz.
Yukarı yukarı. Şahane oluyor. Siz devam edin. Ben şimdi bilet satmaya. Dünyanın en eğlenceli dramı. Dans, şarkı, kahkaha, gözyaşı. Hepsi bir arada. Kaçırmayın. Bir bilet alana bir de limonata bedava. Hı? Evet, son biletler.
Bilet alana limonata bedava.
Ben Profesör J J, zaman makinesinin mucidi. Ama makinemi uşak çaldı. Biliyorum o çaldı. Bu ayı da gördü. Ayı konuşacak. Gerçek ortaya çıkacak. Çıkacak. Cak, cak.
Yo yo, ben profesörün uşağıyım. Zaman makinesini ben çalmadım. Söylüyorum hoş dinlemiyor. Söylüyorum dinlemiyor. Hop ya ya ya.
Ben Profesör Ceycan'ın kızıyım. Zaman makinesini uşak çalmadı bence. Babama söyledim, niye dinlemiyor sizce? Dinlemiyor. Dinlemiyor.
Konuş hadi konuş. Zaman makinesini kim çaldı? Kim çaldı? Konuş.
Konuşmayacağım, zaten dinlemeyeceğim. Zaman makinasını uşağın çalmadığını söylemeyeceğim, söylemeyeceğim.
Dans, müzik, eğlence, şahane olmuş. Nereden öğrendin bunları?
Gerçekten çok başarılı bir oyundu. Sence şimdi meşhur olmuşuzdur değil mi?
Meşhur zeytin, meşhur zeytin, meşhur zeytin. Çok mu konuşuyorum ne?
<laughs>
Ve... Oh! Basket!
Hah! Sonunda maç günü. Oley! Oley, oley, oley! Şampiyon devler! Oley! Oley, oley, oley! Şampiyon devler!
Günaydın Zeytin. Hı? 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 Ay! Ay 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 ay!
Anne ya!
Yarınki maç için çok heyecanlısın galiba.
Ne? Yarın mı?
Hı hı.
Yapma ya! Ama ben çok bekledim.
Bir gün kaldı tatlım.
Aç değilim. Sıkıcı bir gün daha.
doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi. Aa! Tam da rekorumu kırıyordum. Hey, o benim yemeğim.
Ha? Of! Herkes ne kadar sakar.
Bu soruyu da böyle çözüyoruz çocuklar.
Oh, sonunda.
Hmm. Hmm. Hı? Dur bakalım Zeytin, ödevini düzgün yapana kadar hiçbir yere gitmek yok.
Of ya, bugün hiç bitmeyecek.
Öğretmenim, öğretmenim,
Hı?
Aa. Hı?
öğretmenim şey, ben deney, ne oldu bilmiyorum.
Hı? Aa! Eyvah!
Oh. Heh. Bu saçma gün sonunda bitti. Ve yarın maç günü. Hah. Sonunda maç günü. Oley! Oley, oley, oley! Şampiyon devler!
Günaydın Zeytin.
Aa!
Hı? Hı? Ah!
Ay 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 ay.
Yine mi?
Yarınki maç için çok heyecanlısın galiba.
Yarın mı? Hayır hayır, maç bugün.
Hiç sanmıyorum tatlım.
Ne? Ama ama nasıl?
Bir gün daha sabret canım.
Hı?
yüz bir, yüz iki, yüz üç.
Hı?
Aa! Oh, rekorumu geçmek üzereydim. Hey, o benim yemeğim.
Aa, bu ne be? Dünü yeniden yaşıyoruz. Ah, yok artık.
Dur bakalım Zeytin.
Ah, gerçekten. Aynı güne tıkılı kaldım. Aa.
Hı?
Ha?
Öğretmenim, <laughs> öğretmenim şey, ben e, deney, e, ne oldu bilmiyorum.
Hı? Hı?
Her şey aynı hem de. Vay be. Ay. Artık bir şeyler değişsin ya.
yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı. Oh. Hey, o benim yemeğim. Yakala onu Zeytin.
Aman Limon, boş ver.
Ne yani? Sadece burada durup hiçbir şey yapmayacak mısın?
Evet, nasıl olsa hiçbir şey değişmeyecek. Sana hep aynı günü yaşadığımızı söylesem ne derdin Limon? Tıkılı kaldık Limon, tıkılı. Ve bunun farkında bile değilsin.
Aha.
E bu ne şimdi?
Onlar bilmiş kurabiyeler. Al bir tane. İçinde bilgi bulacaksın. Ay bayılıyorum bunlara. Hı? Aa, geç kalacağız.
Aa, ha, ha, ha. Vay be! Sen de kimsin?
<laughs> Merhabalar, merhabalar. Ben Bilge Böceğim. Gününden sıkıldın mı?
E, evet, nereden bildin?
Bir şeyleri değiştirmek mi istiyorsun?
Evet, çok ama yapamıyorum.
Tabii ki yapabilirsin. Değiştirebileceğin bir şey vardır.
Ha, değiştirebileceğim bir şey ama ne ki?
Hı hı. Ya da birini.
Kimi? Nerede?
Değiştirebileceğin bir şey kesin vardır.
Hı?
He?
Ha, anladım. Çok zekiyim.
Çok çok.
Hı? Ha?
Ah, sağ ol tatlım. Yarınki maç için heyecanlı mısın?
Evet ama ondan önce bugün var.
yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on. Hey, kırdım rekorumu.
Süpersin Limon.
Oo, şahane. Sağ ol Zeytin.
Ben de seninle çalışabilir miyim? Ödevimi bitirmem lazım.
Tabii ki.
Dur bakalım Zeytin. Tebrikler Zeytin.
Akün arkanda.
Aman. Çok sağ ol Zeytin.
Sonunda.
Bugünkü maç için heyecanlı mısın?
Ha? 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 Yaşasın! Şampiyon! Devler şampiyon!